Otomobil Gazetesi'nden herkese merhabalar. Haftanın sohbetinde bu haftaki konuğum Hyundai Genel Müdürü Murat Berkel. Merhabalar efendim.
Merhabalar Ahmet Bey.
Sizle beraber yeni bir heyecanlı bir lansmanın içindeyiz.
Evet.
Şu anda İzmir'deyiz ve Santa Fe'nin lansmanındayız.
Evet.
İsterseniz önce sizden bir Santa Fe'yi biraz önce ben dinledim ama şimdi de Otomobil Gazetesi için anlatmanızı rica ediyorum.
Tabii ki hay hay. Bugün yeni Santa Fe'nin 5. neslini satışa sunuyoruz. Yeni Santa Fe yaklaşık 24 yıldır globalde satışta. 24 yıl önce satışa sunuldu. 4 tane neslini ben de gördüm, şahitlik ettim. Satışa sunulduğu o günden bugüne kadar yaklaşık 6 milyon adet sattı Santa Fe ve kendi segmentinde çok büyük bir başarıya imza attı. Bugün de 5. neslini satışa sunduk. Yeni Santa Fe aslında tasarım diliyle çok fazla ön plana çıkıyor. Özellikle hem Red Dot hem de If Design'da 2024 yılında tasarım ödülünü alarak adeta buradaki iddiasını da perçinlemiş oldu.
Evet. Evet, aslında şimdi yol boyu yaklaşık bir saat kullandım.
Evet.
İlk aklıma gelen aracın böyle heybetli ve konforlu bir havası vardı.
Evet.
Ancak onu söyleyebilirim ama gayet güzel. Fiyatı da isterseniz söylersiniz. Bir de fiyat üzerinden konuşalım.
Evet.
Ve yıl sonuna kadar olan beklentinizi de alayım. Bu Santa Fe özelinde.
3 milyon, evet, 3 milyon 995 bin TL'den satışa sunduk. Sizin dediğiniz gibi yeni Santa Fe hem 1.6 hibrit motor seçeneğiyle satışa sunuldu Türkiye'de. Hem geniş iç ferah kabiniyle hem Gelişmiş teknolojik özellikleriyle biz özellikle hem şehir içinde hem outdoor kullanımda müşterilerin beklentilerini fazlasıyla karşılayacağını düşünüyoruz. Burada tabii bir konuya dikkat çekmek istiyorum. Az önce de tasarımdan bahsediyordum. Hyundai'nin diğer modellerinden ciddi anlamda ayrışıyor Santa Fe.
Çok ayrışıyor.
Santa Fe'de Hyundai'nin H ambleminden ilham alınarak bir tasarım geliştirildi. Bunu da araçta fazlasıyla görebiliyorsunuz.
Ön farlarda, arka stopla.
Ön farlarda, arka stopta, aracın içine
Santa Fe değil Santa H olmuş dedin değil mi?
<laughs> Santa Fe olmuş. Evet. 100'den fazla noktasında bu H amblemini görebiliyorsunuz. Bu da Santa Fe'yi dediğim gibi diğer modellerimizden ciddi anlamda ayrıştırıyor. Farklı bir noktaya koyuyor.
Şimdi D segmentte, D SUV'de rekabet de fazla.
Evet.
Siz şimdi bu fiyatınızla yıl sonuna kadar ne kadar Santa Fe satmayı düşünüyorsunuz?
Bu sene yaklaşık 500 adet yeni Santa Fe satmayı planlıyoruz. Önümüzdeki yıldaki hedefimiz yaklaşık 1000 adet ama tabii müşteri beklentileri doğrultusunda bu adetin artabileceğini öngörüyoruz önümüzdeki yıl.
Hı hı. Orada tabii önemli olan bayilerin, değil mi, bir şeyi vardır size. Bir kıvılcımı vardır.
Evet, evet.
Yani o 500'ü söylerken herhalde
Tabii ki. <laughs> Kesinlikle bayilerimizde de tabii yaklaşık 2 gün önce bayilerimizin showroomlarına ulaştı araçlar. Hem bayi satış ekiplerinden hem bayi sahiplerinden çok olumlu geri bildirim aldık Santa Fe aracımızla ilgili. Tabii bizim koyduğumuz rakamlar hedeflerimiz ama biz hep hedeflerimizin üzerinde satmaya alışkın olduğumuz için amacımız tabii o adetlerin üzerine çıkmak.
evet, birazdan ona geleceğiz. Şimdi D SUV'de Santa Fe var. Kısaca da şimdi diğer çünkü SUV olarak zengin bir model gamanız var.
Evet.
Biraz oradan bahsedelim.
Ya aslında şöyle söyleyebiliriz. Avrupa'da biliyorsunuz SUV modelleri olan talep her geçen gün artıyor. Türkiye'de de Türkiye pazarına baktığımız zaman şu anda satılan otomobillerin %55'i SUV. Yani her iki araçtan biri SUV diyebiliriz, satılıyor diyebiliriz.
Evet.
Bizim de SUV ürün gamımız çok geniş. Bugün biliyorsunuz Tucson en iddialı olduğumuz modellerden bir tanesi. Hatta Türkiye'de de Otomobil Gazetecileri Derneği tarafından yılın otomobili seçilmişti Tucson.
Evet.
Yine SUV B segmentinde Kona aracımız var. Türkiye'de ürettiğimiz Bayon aracımız var. Dolayısıyla geniş bir SUV ürün gamına sahibiz ve bu noktada da müşterilerin beklentilerini de her segmentte fazlasıyla karşıladığımızı düşünüyorum. Amacımız da bu genişleyen SUV ürün pazarında iddialı bir konumda olmak Hyundai markası olarak.
Hı hı. Ki zaten diğerleri de iddialısınız aslında. Orada da değil mi?
Evet, evet.
Orada da bir
Mesela Kona aslında Ioniq 5 de SUV ailesi içinde tam elektrikli modelimiz.
evet.
Ioniq 5'i de Türkiye'de gayet İyi adetlerde satıyoruz. Müşterilerde elektrikli aracı olan ilgileri her geçen gün artıyor. Yine Kona SUV segmentinde Kona tam elektrikli aracımız var. Hem içten yanmalı motorda hem hibritte hem de tam elektriklide SUV ürün gamında 3 seçeneği de müşterilerimize sunuyoruz.
Peki SUV'ye burada bir nokta koyup elektrikle, daha doğrusu bir virgül koyup elektrikle devam edelim istiyorum.
Peki.
Elektrikli satışlarınız da hiç fena değil gibi geliyor bana ama tabii sizden dinlemek istiyorum.
Evet. Bu sene aslında Hyundai markası olarak elektrikli satışlarda, elektrikli otomobil satışlarında bir ivmelenme yakaladık. İlk 8 ayda 2760 adetin üzerinde elektrikli araç sattık. Geçen ay Ağustos ayında aslında bizim için özel bir aydı. 602 adet satarak %10'un üzerinde bir pazar payına ulaştık.
Çok, değil mi?
Evet.
Evet.
Bu bizim için çok büyük bir başarıydı. Yine aynı zamanda tabii bağımsız yapılan araştırmalarda da müşterilere sorulduğunda, Türkiye'de özellikle Türk tüketicilere sorulduğu zaman elektrikli araç dendiğinde ilk akla gelen ikinci marka olarak görüyoruz Hyundai'yi. Bu da aslında bizim elektrikli araçta gelmek istediğimiz noktayı da destekliyor.
Hı hı.
Dediğim gibi şu anda 3 tane tam elektrikli modelimiz var Türkiye'de satışta. Aslında ürün gamımızın %30'u elektrikli diyebiliriz.
Evet, evet.
Türkiye'de de tabii elektrikli araç satışı her geçen gün artıyor. Biliyorsunuz 2030'a kadar bir öngörü var. Yani yaklaşık toplam satışların %30'unun elektrikli olması öngörülüyor. Biz de ürün gamımızı geliştirerek burada belirli bir noktada olmak istiyoruz. Aslında elektrifikasyon, otomotiv endüstrisinde ciddi bir elektrifikasyona doğru geçiş var. Biz de globalde öncü markalardan biri olmak istiyoruz.
Evet.
İstiyorsanız az önce açıkladığım yatırımlarımızdan da bahsedebilirim.
Tabii ki.
Hyundai'nin 2030 stratejisi kapsamında 90 milyar dolarlık bir yatırım yapmayı hedefliyor. 2030'a kadar 21 tane tam elektrikli ve 14 tane hibrit modelimizi Hyundai Motor Grubu olarak satışa sunacağız. Ve çok büyük rakam.
Çok büyük rakamlar.
2030'a kadar da satışlarımızı %30 artırarak 5,5 milyon seviyesine çekmeye çalışacağız. Bunun içindeki elektrikli ve hibrit adet de yaklaşık 3,3 milyon olarak olacağını planlıyoruz. Aslında amacımız global üreticiler arasında ilk 3'te yer almak.
Evet, evet, evet.
Ve Türkiye'de de tabii globale paralel olarak elektrikteki satış adetlerimizi artırarak globaldeki stratejimizi takip ediyoruz Türkiye'de.
Peki Ağustos'taki o 602 adetlik satışı neye bağlıyorsunuz? Şimdi hakikaten iddialı bir rakam diye düşünüyorum.
Evet, şöyle diyebilirim. Bizim Ioniq 5 ve Ioniq 6 modeli, biz biliyorsunuz elektrikli araç üretmek için Tamamen elektrikli araç üretmek için Ioniq alt markasını kurduk. Ve ilk ürettiğimiz araç da Ioniq 5'ti. Dünyada yılın otomobili seçildi. Aynı şekilde Ioniq 6 da dünyada yılın otomobili seçildi ve bu çok iddialı modellerimiz. Türk tüketicisi tarafından da çok beğeniliyor. Ama biz burada şunu yaptık. Biliyorsunuz vergi sistemi elektrikli araçlarda daha farklı.
Evet.
Biz hem Kona'da hem Ioniq 5'te hem Ioniq 6'da Advanced paketi oluşturarak, Advanced seçeneği versiyonu oluşturarak bu araçlarımızı %10 ÖTV'de tutmayı başardık ve rekabetçi bir fiyat yapısına sahip.
Hı hı. Evet. Evet, sırrı o mu yani?
Hem rekabetçi fiyat yapısına sahibiz. Evet, bu çok büyük bir etken çünkü pazarda rekabetçi olmanız gerekiyor. Aynı zamanda da gerçekten aracı içindeki donanımlar ve özellikler en üst seviyede. Ve müşteriler de Ioniq 5 ve Ioniq 6'yı, Kona elektrikliyi deneyimlediğinde bunu fark ediyor. Bunu da zaten satışlarımızdan görüyoruz.
Aynen.
Artarak satışlarımız devam ediyor. Ümit ediyorum ki önümüzdeki aylarda da bu tempoyu kademeli olarak bu satış adetini artıracağız diye düşünüyorum.
Evet. Peki 8 aylık şimdi sonuçlar açıklandı.
Evet.
Orada da aslında Ağustos'ta da olmayacak bir şey daha oldu. Yine rekor geldi.
<laughs> Evet, yine rekor geldi.
Siz hem Hyundai olarak şu 8 ayı nasıl geçirdiniz?
Evet.
12 ayı sonucundaki hedefleriniz ne olacak? Onu bir öğrenmek istiyorum sizden.
Şunu söyleyebilirim. Aslında ilk 8 ay beklentilerimizin üzerinde gerçekleşti.
Evet.
Pazarda 762 bin otomobil ve hafif ticari araç satıldı. Yanlış hatırlamıyorsam geçen sene de bu rakam 760 bindi. Hemen hemen aynı adet.
Evet, aynen.
Tabii pazar bu tempoda devam ederse bizim öngörümüz 1 milyon 100 adete ulaşacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yıla başlarken tabii bu <laughs> adetleri öngörmüyorduk.
Evet.
Ben şöyle düşünüyorum.
Siz biraz daha temkinliydiniz diyelim.
Biz biraz daha temkinliydik, evet Ahmet Bey. Şöyle düşünüyorum ben. İlk çeyrekte tabii bir seçim vardı. Genelde seçim öncesi hep piyasalar hareketli oluyor biliyorsunuz.
Evet.
Sonrasında da bu GSR 2 yönetmeliğindeki bir takım değişiklikler oldu uygulama ile ilgili. Tabii markalarda GSR 2'siz olan araçlarını satmak için ikinci çeyrekte ilave kampanyalarla satışlarını artırmaya çalıştı. Biz de öyle. Tabii bu iki çeyrek bu hareketlilikle beklentilerin üzerinde bir satış getirdi. Satış ritmi halen devam ediyor. Dediğim gibi yılın son çeyreğinde de genelde biliyorsunuz hep Türkiye otomobil pazarında son çeyrekte daha hareketli geçer.
Son çeyrek. Evet.
Tabii bunu da göz önüne aldığımızda pazarın 1 milyon 100, 1 milyon 150 gibi gerçekleştiğini görüyoruz.
Sizin durum
Bizim tarafta bakılacak olursak Hyundai markası olarak 38.500 adet araç sattık.
8 aydaki toplam.
Yıl sonunda biz yaklaşık 59-60 bin civarında kapamayı öngörüyoruz.
Bu öngördüğünüz rakam mıydı yılbaşında yoksa o
Biraz daha
Temkinli davran. <laughs>
öngördüğümüzün üzerinde satıyoruz. Aslında şunu söyleyebilirim. Biz Türkiye'de üretim yapıyoruz. İzmit Ali Kahya'da fabrikamız var.
Evet.
Biz yerli ürettiğimiz araçların gücünü fazlasıyla satışlarımızda hissediyoruz. X8I'da i10, i20 ve B10 üretiyoruz Türkiye'de. Yaklaşık 23 bin adet sattık. Toplam satışlarımız içinde %60'ı yerli. Dolayısıyla yerli aracı olan ilgi Türkiye'de fazlasıyla iyi bir noktada.
Evet.
Onun da gücünü kullanarak tabii beklentilerimizin biraz üzerinde satış gerçekleştiriyoruz. Umarım son çeyrekte beklentilerimiz doğrultusunda gerçekleşir. Güzel bir yıl ve kapanış olur otomotiv <laughs> camiası için diyelim.
Peki Murat Bey, ben size bu ortamda röportaj verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Otomobil Gazetesi'nden bu haftalık da bu kadar. Önümüzdeki haftalarda yeni konuk ve konuklarla görüşmek üzere. Şimdi isterseniz Santa Fe'yi biraz daha detaylarıyla inceleyelim. Hyundai ilk neslini 2000 yılında tanıttı ve modeli SUV pazarında öncülerden biri haline geldi. Bu yıl 24. yaşını kutlayan Santa Fe markanın bir ikonu haline geldi. Türkiye'de 2000 yılında satışa sunulan Santa Fe, Hyundai'nin ülkemizde en uzun süredir satışta olan modellerinden biri. Şu anda 5. nesliyle de SUV segmentinde farkındalık yaratacak olan SUV, yıllar içinde tasarımında, güvenliğinde ve teknolojisinde önemli bir evrim geçirdi. Adını Güneybatı Amerika'da Santa Fe şehrinden alan model, aynı zamanda markanın kendi ürettiği ilk SUV'si konumunda. Hyundai son 24 yılda dünya çapında 6 milyondan fazla Santa Fe sattı. Santa Fe Türkiye'de 3 milyon 995 bin TL'den satışa çıktı. Bu arada Hyundai Santa Fe ülkemizde az sayıda satışa sunulan 1.6 litrelik 4 çeker modellerden biri. Santa Fe Türkiye'de 7 farklı gövde rengiyle satışa sunuluyor. Türkiye'de 1.6 litrelik benzinli turbo hibrit seçeneğiyle satışa sunulan model birinci sınıf bir D SUV segmentinde. Aracın ön kısmı çok iddialı. Genel olarak tasarımda baskın bir şekilde öne çıkıyor. H şeklinde tasarım öğeleri, krom radyatör ızgarası deseni ve geniş bir görüntü yansıtan yatay bir düzen ile harmanlanıyor. Ön profil H şeklinde ışıklarıyla ve ayırt edici motive katkıda bulunan süslemeyi destekliyor. Santa Fe bagaj kapasitesini arttırarak yaşam tarzına dayalı işlevselliği de ön plana çıkartıyor. Santa Fe'nin sürüş bölümünde tasarım ve son teknolojik hissi ön plana çıkıyor.
Kapılar açılır açılmaz artan kalite hissiyatını sergilemeye başlayan Santa Fe, H şeklinde gizli ambiyans ışıklarıyla şovunu yapmaya başlıyor. Gösterge panelinden başlayarak ön ve arka kapılara kadar sorunsuz bir şekilde uzanan bu aydınlatma kabine şık ve benzersiz bir duygu katıyor. Kokpitte yer alan 12 inçlik çift panoramik kavisli ekran ise olağanüstü bir işlevsellik sunuyor. Bu ekrandan sürüş parametreleri, navigasyon ve multimedya gibi fonksiyonlara yer veriliyor. Kokpitin altına doğru yerleştirilen 6.6 inçlik klima kontrolü de kendine özgü bir dijital ekrana sahip. Dijital dikiz aynası ise kamera sensörü aracılığıyla gerçek zamanlı arka görüntüleri aynaya yansıtarak görüşü optimize ediyor. Bu gelişmiş dikiz aynası altındaki bir buton ile dilendiği zaman geleneksel cam ayna şeklinde de kullanılabiliyor. Aşırı ısınmayı önlemek için dahili bir soğutma fanıyla donatılmış çift kablosuz akıllı telefon şarj pedi, iki akıllı telefonun aynı anda şarj edilmesini sağlıyor. 7 kişilik oturma kapasitesine sahip Santa Fe, yeniden tasarlanan koltuk sistemine benzersiz bir konfor sunuyor. Geniş bir D segmenti SUV tasarımında ve konforunda öne çıkan Santa Fe, normal konumda 628 litre bagaj hacmi sağlıyor. Arka sıra koltuklar yatırıldığında tam 3 bisikleti aynı anda sığdırabilecek dikey bir depolama alanı, yani 2253 litrelik bir hacim sunuyor. Verimli bir performansa ve aynı şekilde düşük yakıt tüketimine sahip 1.6 litrelik turbo beslemeli motor, 1.49 kW'lık bataryaya sahip elektrik motoru ile kombine ediliyor. Böylelikle tam 215 beygir güç üreten hibrit otomobilin maksimum torku ise 367 Nm. Yeni Santa Fe sıfırdan 100 kilometreye hıza 9.8 saniyede çıkarken ortalama olarak da 7.3 litre yakıt tüketiyor. Türkiye'de progresif donanım seviyesi ile satışa sunulan Santa Fe 1.6 hibrit, Eco veya Smart modu seçildiğinde sürücülerin direksiyon arkasına yerleştirilen vites kulakçıklarıyla rejeneratif frenleme yapısına da olanak sağlıyor.